Ay!
Ben sizin kasınıza geldik. Gitti elli bin be.
Abi ben ikincisinde çok hissetmiştim ama adamdan bal akıyor ya.
Ne balı abi, adam çatır çatır oynuyor ya. Biz niye girdik bilardoya?
Abi madem bu herif her şeye gaza geliyor, benim kafamda bir iddia var. Gideyim sunayım şuna.
Sun. Zaten eksideyiz. Peşini bırakma şunun hadi.
Karan Bey.
Yes canım.
Bilek güreşi diyorum. Senle ben.
Bükemediğim bileği öpçen diyorum ben de. <laughs>
Öpeceğim ben seni, öpeceğim.
Öyle mi? elli bin diyorum. Ne diyorsun?
Kabul.
O zaman birbirimize yaklaşıp biraz pis pis bakalım ha.
Oğlum, bilek güreşi diyor bu. Ne yapacağız?
Abi, bilek güreşinde çok iyiyiz.
Bilardo'da da iyiydik.
Dursun abi, benzin alırız.
Ne olur ne olmaz.
Geç bakalım yakışıklı.
Ay tatlı çocuk. Geçelim mi bakalım?
Arkadaşlar, hazırsanız startı vereceğim. Herhangi bir sebepten güreşi bozan olursa kaybetmiş sayılır. Şeref sözü veriyor musunuz?
Veriyoruz, veriyoruz.
Kolları birleştirin. Üç, iki, bir, başla.
Oo, amele kuvveti var lan sende. İnşaatlarda çok mu çalıştın ha?
Ha, senin gibi keresteleri taşıyordum işte.
Ay, kinayeli çocuk.
Hocam, yalnız bir şey diyeceğim. Saatimi çıkarmayı unuttum da. Mumlardan falan zarar gelmesin. Baştan başlasak ya da ne bileyim pozisyon bozmadan falan çıkarsak.
Olmaz, devam et.
Saatin yanacak diye mi korktun? Lan saat de saat olsa ha. Beş paralık saat. Afrikalı arkadaşlardan mı aldın o saati ha? <laughs> Bak, Afrikalı arkadaş diyorum, zenci demiyorum. Irkçı değilim nihayetinde. <laughs>
Oğlum senin ne kadar karı gibi ağzın var öyle ya.
Hocam şuna bir şey söyleyin.
Sen karışma.
Ferdi pislik yapıyor oğlum, dinleme sen.
Saat alacağım ben sana, alacağım. Merak etme, korkma korkma. Don alacağım, atlet alacağım, saat alacağım. <laughs> Şimdi ne diyeceksin? Manevi değeri var mı diyeceksin. Ha? <laughs> Bu varoşların da bir numaralı lafıdır ha. Zevksizim demez de manevi değeri var. Hayır! Hayır! Aa, vurdum aa!
Görmüyor musun ne yapıyor?
Hocam, hocam diskalifiye, diskalifiye. Al kanka paraları, al kanka paraları, al paraları.
Al lan al. Senin var ya. Kandemir abi. Geç, geç.
Ah, lan, kan, ulan tansiyonum düştü, aldı mı kanka paraları? Dur ben bir bayılıp geleceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?